Bacağı geçse tek de vur.
Yok ha. Hadi patlat.
He. Soldan da gidiyor öyle. Sola atıyor.
Geliyor, geliyor. Geliyor. Tamam, elmaslar döndüğü yeri çeksene. Elmaslar dönüyor ya, yaklaş. Ya, ya. Sadece burada dönüyor bak elmas, görüyor musun?
Ne olacak? Şöyle
Şöyle
Biraz uzaklaş.
Yok.
Atmaz lan.
Yok ya. Az vuruyor tamam mı? Kırmızı döker belki.
Baştan bu yana böyle mi dönüyorsun ya? Böyle zayıf mı dönüyorsun? Daha hızlı dönüyor biliyorum ben.
Yok, hızı bu kadar ya. Başka dönmüyor.
Allah Allah.
Yani dönüş hızıyla kırmıyor, baskıyla kırıyor, tamam mı?
Ya zaten öyle bak.
Dönmesi taşı kırmasını kolaylaştırıyor.
Çünkü hızlı dönse bandın üzerinde malzeme çok olur.
Bir de bundan biraz daha hızlı döner mesela. Bu dakikada beş defa dönüyor dakikada. Diyorsa altı yedi defa dönüyor daha hızlı.
Şu anda bar da ufak zaten. Az veriyorlar.
Var yok.
yirmi beş otuz barla kırk barla falan
Almıyor ki zaten ancak o kadar alıyor. Boş ya önce.
Ha.
Aldığı o kadar yani kendisinin aldığı.
Allah Allah, bunlar tünel yapacaklar ya. Gazı gitmiyorlar mı bunlar?
Daha bitmiyor mu abi?
Bitti.
Ya bu ne? Geleceği denk gelecek ya.
Haydi.
Lan dur. Ya uçağın ya. Oo, yukarıya denk gelmezse lan. Yukarıya mı denk gelecek? Yok, denk gelmeyecek. Şimdilik yukarıya denk gelmiyor.
Bir tur daha atabilir ama.
Ne?
<laughs> Bir tur daha atacak gibi.
Bütün dağıtacak lan harbiden.
Yukarıda duracak gibi sanki. <laughs>
Yukarıda duracak gibi geliyor bana da.
Durmadı daha bak. Abi biraz da bize gitmiş herhalde.
Bir tur daha atacak daha. Güzel, iki daha mı atacak bilmiyorum.
Daha bir daha atar mı onlara?
Vallahi bayağı bir türlü aslında benziyor. Anlatma yani orada.
Evet arkadaşlar makinem böyle çalışıyor. Kafa dönüyor dönüyor kırıyor.
<laughs>
Dur değil. Var da asıl Muhammed dursun.
He?
<laughs> Var da asıl da dursun. <laughs>
Durun ben onu.